Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey iyidir, her şey gönlünüzcedir, her şey yolundadır sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Tesla Model Y aracımın sevdiğim ve sevmediğim yanlarını anlattığım bir içerik oluşturmak istedim sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte videomuzun konusu bu olacak. Bir önceki kasa ve bu yeni kasa Juniper toplamında yaklaşık beş bin altı bin kilometre bir yol kat ettim. Belki elektrikli araç kullanıcıları içerisinde az bir deneyime sahibim ama ben de bu kullandığım kilometreler içerisinde az buçuk bir deneyime sahip oldum. Bu videoda da hem elektrikli araç hakkında, benzinliden sonra elektrikliye geçiş özellikle bu konu hakkında konuşacağım. Hem de Model Y Juniper hakkında sevdiğim ve sevmediğim yanlarını notlar aldım. Bu şekilde bir video içeriği oluşturacağım arkadaşlar. Böylelikle Model Y Juniper araç almak isteyen arkadaşlarımıza da bir kılavuz niteliğinde olsun istedim. Öyleyse videomuz başlıyor. Çevremde aldığım sorulardan bazıları şu şekildeydi. Bir benzinli araç kullanan birisi olarak ve bir petrol head dediğimiz bir benzinli kafasındaydım ben. Bu şekilde bir araç kullanıcısı olarak nasıl oldu da elektrikli araca geçiş yaptın? Arkadaşlar benim elektrikli araca geçiş tecrübem kardeşimin Peugeot E üç yüz sekiz aracıyla birlikte başladı. Onunla birlikte bir sürüş deneyimi kazanmaya başladım ve elektrikli aracın bu pürüzsüz akışı hoşuma gitmeye başladı açıkçası. Daha sonra da Tesla showroomlarında efsane kasanın test sürüşüne çıktık. Orada aracı çok beğendim. Öyle ki ikinci kez test sürüşüne gittik. Ondan sonra da aracın zam gelmeden önce mavi rengine yazıldık ve mavi rengini aldık arkadaşlar. Elektrikliye geçmeden son aracım B M W G yirmi idi. üç kasaydı ve ben o aracı çok severek kullanıyordum. Hala da kasasını çok severim. O kasaya bayılırım arkadaşlar. Hala yolda gördüğüm zaman mutlaka bir dönüp bakıyorum. Özellikle M paket makyajsız kasası. Yakıt tüketimi benim elektrikli araca geçişimde bir etken olmadı sevgili dostlar. İlla ki bu da etkenlerden bir tanesi ama zaten ben çok fazla araç kullanmadığım için, yani aracımla hafta içinde çok fazla işe gidip gelmediğim için yakıt tasarrufu benim için biraz ikinci plandaydı. En fazla rahatsız olduğum konulardan bir tanesi de şehir içinde dur kalklarda hangi şanzıman olursa olsun neredeyse mutlaka bir kararsızlık yaşamasıydı. Sürüş konforumu bozuyordu açıkçası. Özellikle sıkışık trafiğe sahip metropollerde yaşıyorsanız, benim gibi İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsanız çok rahatsız edici olmaya başlıyor. Elektrikli araçlarda da en büyük rahatlık ipeksi sürüş tarzı dediğimiz sürüş tarzı arkadaşlar. Bu gerçekten benim elektrikliye geçişimdeki en büyük etkenlerden bir tanesi oldu. Peki elektrikli araca geçişte pişman mıyım? Elektrikli araca geçen birisi olarak pişman değilim arkadaşlar. Elektrikli araç ve içten yanmalı araçların kıyaslanmasına da ben karşıyım açıkçası. Farklı bir ulaşım aracı arkadaşlar. İçten yanmalı araçta bir dizel ve benzinliği kıyaslayabilirsiniz ama bir elektrikli ile içten yanmalı bir aracı kıyaslamak çok farklı kulvarlarda araçları kıyaslamak gibi oluyor açıkçası. Elektrikli aracın kendine ait artıları var. Benzinli aracın, içten yanmalı bir aracın kendine ait artıları var arkadaşlar. Elektrikli araç bana göre şu şekilde gerçekten çok konforlu, sessiz, güzel bir ipeksi bir sürüş sağlıyor. Ama elektrikli araçta da şöyle bir sıkıntı var. Güç desem var, sessizlik desem var, ivmelenme desem var.
Ama ne yok biliyor musunuz? Çok susadığınız zaman böyle bir meyve suyu kafaya dikiyorsunuz. Mesela herhangi bir soğuk içecek içiyorsunuz. O sizin biraz susuzluğunuzu alıyor ama hiçbir zaman su kadar tatmin etmiyor ya. İçten yanmalı araç içinde tamamen bunu söyleyebilirim arkadaşlar. O vites geçişini, o egzozdan çıkan sesi bana göre duymadıktan sonra hiçbir zaman o hazzı tam olarak alamıyorsunuz. Tamam, ivmelenme var, keyifli, bastığınız zaman fırlayıp gidiyor ama dediğim gibi o susuzluğunuz hiçbir zaman geçmiyor. Her zaman bir tarafınız içten yanmalıda kalıyor. Yani bu tabii ki bana göre. Bunu söyledikten sonra şimdi eski Model Y ve yeni kasa Juniper'ın, yani bir Tesla kullanıcısı olarak memnun olduğum ve olmadığım yanları şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz, ele alacağız sevgili dostlar. Birinci en sevmediğim konuya geliyorum. Bu aracın tavanında bulunan ve perdesi bulunmayan koskocaman cam tavan sevgili dostlar. Her ne kadar Juniper'la birlikte cam tavanın güneşi tutma oranı ne kadar da artsa da hala içeriği çok ısıtan en büyük sıkıntılardan bir tanesi perdesiz cam tavan sevgili dostlar. Cam tavanda perde olmaması her ne kadar dediğim gibi Juniper'da biraz daha iyileştirme içerse de açıkçası sıcak yaz aylarında benim hiçbir işime yaramadı bu iyileştirme ve aracın içini hala fırın gibi yapıyor. Şimdi bu cam bir borcam etkisi görüyor. Siz borcamı fırına soktuğunuz zaman çıkarttığınızda borcam ne kadar geç soğuyorsa bu cam da o kadar geç soğuyor. Şimdi bu güneşi çektikten sonra ısınan bu camı klimayı ne kadar açıp soğutsanız bile bu camı belli bir süre soğutmanız lazım ki iç kabin soğusun. Yani siz tamam soğudu deyip kapattığınız zaman bu cam soğumamış olursa buradan sıcak tekrardan bir borcam etkisiyle içeriği ısıtmaya başlıyor. Yani sizin içeriği soğutabilmeniz için birinci öncelik bu cam tavanı soğutacak kadar içerinin soğuması gerekiyor ki kabin ondan sonra soğumaya başlasın. Cam tavan Tesla'da benim en beğenmediğim konulardan bir tanesi arkadaşlar. Buraya mutlaka bir perde gerekiyor. Juniper'da sevmediğim konulardan bir tanesi de şuydu. Torpido gözünün açılmaması arkadaşlar. Torpido gözü tecrübe edeceğiniz gibi bazen yapışıyor silikonlar ve açılmıyor. Ben bunu short videosunda da paylaştım. Shorts videolarında bunun çözümünü görebilirsiniz. Şu anda burada benim Juniper'da beğenmediğim konulardan bir tanesi torpido gözünün çok fazla küçülmesi. U S B'nin bulunduğu konum arkadaşlar. Bu U S B'yi buradan özellikle eli büyük olan birisinin çıkartıp takması inanılmaz derecede zor. Gerçekten eli büyük olan arkadaşlar için bunu buradan çıkartıp takması tam bir eziyet. Model Y Juniper'la birlikte beğenmediğim konulardan bir tanesi de ön kameranın konumu sevgili dostlar. Ön kamera plakalığın direkt alt kısmındaki ızgara bölümünde bulunuyor. Burada bulunması ön taraf görüşüne hiçbir fayda sağlamıyor arkadaşlar. Yani sadece bir yere düz yanaşırken bir faydasını görüyorsunuz. Gerek açısı itibariyle gerek bulunduğu konum itibariyle ön kameranın şu an için bana hiçbir faydası yok. Sadece dümdüz bir alanı görüyor. Bu ilerleyen güncellemelerde bir özellik olacağı için mi bu şekilde eklendi aşağıya konum itibariyle? Yolda giderken sekecek taşlara karşı oldukça savunmasız bir konumda. Bir diğer sevmediğim konulardan bir tanesi de Vites kolunun gitmesi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi efsane kasa Model Y'deki vites kolu Juniper'la birlikte artık hayatımızdan tamamen çıkartılmış oldu. Yani ben hala buradaki vites kolunun kaldırılmasını gereksiz buluyorum arkadaşlar. Bu kadar fazla aşırı bir şova gerek yok açıkçası. Elinizin altında bir kol olması daha rahat aslında. Kaldırılmasını sevmedim açıkçası. Bir diğer alışamadığım konulardan bir tanesi de direksiyon kolonundan kaldırılıp direksiyona koyulan selektör atma tuşu arkadaşlar. Selektör atma tuşu, hani normalde çok fazla selektör kullanan birisi değilim ama yani selektör atmak o kadar bazı durumlarda saçma oluyor ki bu direksiyonun üzerinden basmaya çalışmak sürüşün doğasına aykırı gibi bir şey. Çünkü öyle bir alışmışız ki selektör her zaman durduğu konumdan farklı bir konumda ve siz acil durumda elinizi direksiyona atıp buradan düğmeye sanki bir atari oynuyor gibi basmaya çalışıyorsunuz. Keşke bunu buraya almasalarmış. Bir diğer sevmediğim konulardan bir tanesi de dikiz aynasının konumu. Bu eski Model Y'de de bu şekildeydi. Juniper'da da bu şekilde arkadaşlar. Kişisel bir yorum. Bazı arkadaşlar bunu bir sorun olarak kabul etmeyebilir. Dikiz aynası cama göre çok ufak arkadaşlar ve özellikle yola odaklandığınız zamanlarda koltuk açınız doğru olsa bile arkadan gelen aracı en son noktasında görüyorsunuz. Gözünüzün bakış açısında dikiz aynası çok ufak kalıyor. Küçük tasarlanmış bir ayna. Tesla Model Y'de de çok büyük bir ön cam olduğu için buradaki aynaya çok fazla göz atamıyorsunuz. Yola odaklandığınızda aracı kullanırken dikiz aynası kör noktanızda kalıyor diyeyim. Belki dediğim gibi bu kişisel bir problemdir ama bunu dile getirmek istedim. Bu da sevmediğim noktalardan bir tanesi. Juniper araçta beğenmediğim bir diğer noktalardan bir tanesi de otomatik açılan bagaj sistemi. Bildiğiniz gibi yeni Model Y Juniper'la birlikte hayatımıza otomatik olarak açılan bagaj sistemi girdi. Bu sistem nasıl çalışıyor sevgili dostlar? Bu sistem eliniz dolu olduğu zamanlarda aracın bagajına yaklaştığınızda üç dört saniye kadar bir onay sesinden sonra bagajınız otomatik olarak açılıyor. Bu durum her ne kadar kullanışlı gibi görünse de bazı durumlarda gerçekten çok kullanışsız bir ortam oluşturuyor. Özellikle çok gereksiz zamanlarda bagajı açmaya çalışıyor. Ben bu yüzden bu özelliği tamamen kapattım. En son e, bir A V M'nin otoparkında A C şarjdan aracı şarja takacağım sırada kabloyu takmak, takmak üzereyken bagaj açılmaya başladı ve kapağı tutmasam neredeyse oradaki A C şarj istasyonuyla birlikte bagaj komple alıp götürecekti yani istasyonu. Aynı zamanda bagaj da zarar görecekti. Elimle müdahale edip bagajı durdurmam gerekti. O günden sonra da bir daha bu özelliği kullanmadım. Zaten yani lansmanında sitesinde gösterilen sistemden farklı çalışıyor otomatik bagaj kapağı. Size onun görselini de koyarım. Oradaki videoda araç sahibi elleri dolu bir şekilde yanaşırken bagajın arkasında durmadan daha bagaj kapağı otomatik olarak açılıyordu. O şekilde bir özellik gerçekten güzel olurdu ama gerçek anlamda işleyişi farklı. Sevmediğim konulardan bir tanesi de bu. Sevmediğim konulardan bir tanesi de koltuk soğutma. Açıkçası ben bunu sevdim mi sevmedim mi gerçekten karar veremedim arkadaşlar. Gerçekten çok çabuk terleyen bir insanım. Özellikle sıcak havalarda belli bir Dışarıdan geldikten sonra terlemiş olduğum zaman koltuk soğutma beni çok rahatsız ediyor. Özellikle böbrek taraflarından çok fazla soğuk hava vurmaya başlıyor ki birinci konumda bile beni bu şekilde rahatsız ediyor. Bu da biraz kişisel bir e, görüş arkadaşlar ama durum bu şekilde. Sadece koltuk soğutmayı açtığınız zaman, yani klima kapalı olduğu zaman sadece fanı aktif olarak çalışıyor ve o koltuk soğutmanın etkisini çok az görüyorsunuz. Yani klima açık olduğu zaman ben sanıyorum ki klimadan gelen soğuk hava koltuğa da vuruyor ve on fanla birlikte asıl soğutmayı o zaman yakalıyorsunuz. Yani klimanın kesinlikle açık olması gerekiyor ki koltuk soğutma çok aktif bir şekilde çalışsın. Özellikle koltuk e, belli bir yerde araç park halinde olduktan sonra çok ısınmışsa zaten koltuk soğutma belli bir zamana kadar neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Bir sevmediğim konulardan bir tanesi de arkadaşlar bu hem Legacy yani efsanevi kasada hem de Model Y Juniper'da olan sert fren pedalı. Fren pedalı kesinlikle sert arkadaşlar. Bu fren pedalını belli bir noktaya kadar sanki araç fren yapmıyor gibi hissediyorsunuz. Fren pedalının sertliğinden dolayı. Frene biraz daha yüklendiğiniz zaman da ani bir frenleme gerçekleşiyor. Belki de özellikle ben Alman grubu araçtan geçtiğim için olabilir. Çünkü Alman grubu araçların genellikle frenlemesi iyi olur arkadaşlar. Frenleme dozajı çok iyi olur ve freni yedire yedire durdurursunuz o aracı. Fren pedalı çok sert arkadaşlar. Ben bunu beğenmedim. Çünkü bir yerden sonra dozajlamak istiyorsunuz. Araba durmuyor gibi oluyor. Bu, bu sefer frene biraz daha basmanız lazım. Bu sefer de ani bir tepki veriyor. Buna alışması gerçekten çok zor oldu benim için. Ama artık alıştığım gibi bir şey. Hala da fren pedalı sert bana göre. Şimdi dediğinizi duyar gibiyim. Ya bu kadar mı sıkıntısı var bu aracın? Hiç mi sevmedim bu aracı? Aracımı seviyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sevdiğim yanları da var. Şimdi sevdiğim yanlara geçiyoruz. Sevdiğim yanlardan bir tanesi yalıtımı. Özellikle Juniper'la birlikte yalıtım gerçekten çok iyi bir noktaya ulaştığını ben bunu bir önceki kasayı kullanan birisi olarak rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Yalıtım konusunda Tesla Model Y Juniper gerçekten çok iyi bir iş çıkartıyor. Dışarıdaki sesler gerçekten çok iyi yalıtılıyor. Neredeyse korna sesinizi bile duymuyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Camlar kapalı olduğu zaman gerçekten içeride bir kütüphane hissi var arkadaşlar. Yalıtım konusunda çok memnunum. Özellikle bir önceki kasada olan trim sesleri bu araçta neredeyse hiç yok. Şu anda benim aracım üç bin sekiz yüz kilometre oldu ama bu kilometrelerde ben öyle abartılı bir trim sesi duymadım arkadaşlar. Zaten Juniper'la birlikte bir önceki kasadaki şikayet edilen noktalar iyileştirilmeye gidildiği için trim sesinin de çaresine bakmışlar. Beğendiğim diğer noktalardan bir tanesi, bu biraz yine kişisel bir görüş arkadaşlar. Direksiyon. Bir önceki kasada ben aracımı her ne kadar severek kullansam da direksiyonun tasarımını bir türlü beğenememiştim. Gerçekten yeni kasadaki direksiyon bana muhteşem geldi. Aracın içine ilk oturduğum andan itibaren şu anki kullandığım ana kadar gerçekten hala aynı hisse sahibim, aynı düşünceye sahibim. Direksiyon gerçekten bu aracın iç kokpitini değiştiren en büyük etkenlerden bir tanesi olmuş. Direksiyonunu çok beğendiğimi söyleyebilirim.
Sevdiğim konulardan bir tanesi de arkadaşlar malzeme kalitesi. Her ne kadar Tesla'nın malzeme kalitesinin iyi olmadığı söylense de Tesla'nın malzeme kalitesi birçok araca göre çok iyi arkadaşlar. Hatta kendi bulunduğu sınıfının bir üst segmentindeki sınıflarda olmayan malzeme kalitesi bu araçta mevcut. Ve malzeme kalitesi hakkında detaylı bilgiye sahip olmak isteyen arkadaşlar için aracın Asmir videosunu çektiğim ve iç malzeme kalitesini gösterdiğim bir videoyu da buraya bırakacağım sevgili dostlar. Videoyu ters çevirince burada olabilir. Burada bir yere bırakacağım yani. Siz buradan bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi elimi dokunduğum her yer ya yumuşak malzeme ya tekstil malzemesi ya da çok güzel bir kaplamayla kaplı arkadaşlar. Ve neredeyse araç içerisinde sert plastik bulmanız imkansız. Ben malzeme kalitesi iyi değil diyen arkadaşlara ben kesinlikle katılmıyorum. Bu konuda malzeme kalitesi Tesla'da gerçekten çok iyi. Sevdiğim konulardan bir tanesi de yazılım arkadaşlar. Bu herkesin malumu artık. Gerçekten Tesla yazılım konusunda diğer araçların çok çok ilerisinde arkadaşlar. Gerek gelen güncellemelerle birlikte gelen yenilikler olsun, gerek aracın özellikleri olsun. Gerçekten yazılım konusunda ben Tesla'yı çok sevdim. Belki de bir önceki efsane kasadan yeni kasa Juniper'a geçmemdeki en büyük etkenlerden bir tanesi de aracın yazılımı oldu arkadaşlar. Her yönüyle yazılım anlamında gerçekten çok ileride. Beğendiğim konulardan bir tanesi de Juniper'la birlikte gelen alt takım iyileştirmeleri sevgili dostlar. Bir önceki kasada özellikle çok sert bir alt takıma sahipti. Süspansiyonlar çok sertti ve özellikle İstanbul gibi bozuk yollara sahip olduğumuz yerlerde gerçekten aracı sürmek çok rahatsızlık veriyordu. Juniper'la birlikte her ne kadar bu alt takımlar istenen kadar yumuşamamış olsa da biraz daha sertliği tıraşlanmış ve daha rahat olduğunu ben net olarak iki aracı da kullanan birisi olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Alt takımı ben özellikle Juniper'da çok beğendim. Beğendiğim konulardan bir tanesi de aracın otomatik olarak vites değiştirmesi arkadaşlar. Özellikle bir engele geldiğiniz zaman ya da bir yerden U dönmeniz gerekiyorsa aracı sadece frene basıp direksiyonu tam ters istikamette çevirdiğiniz zaman araç otomatik olarak geri vitese geçiyor. İşiniz bitip de tekrardan ayağınızı frene basıp yine ters tarafa direksiyonu çevirdiğiniz zaman da otomatik olarak ileri konuma alarak aracı hareket ettiriyor arkadaşlar. Her ne kadar her yerde çalışmasa da özellikle engel olan yerlerde dönüş yapmak istediğinizde gerçekten alıştıktan sonra çok faydalı olduğunu ben gördüm. Otomatik vites değişimini ben kullanıyorum. Gerçekten çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ve gelelim elektrikli aracı, yani bunu Tesla'yla sadece daraltmayacağım bu skalayı. Elektrikli araçları sevmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi arkadaşlar, çok güzel bir arkadaşlık ortamı kuruyor olabilmeniz. O kadar içten yanmalı araç kullandım ve bu ortamı hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Gerçekten elektrikli araç kullanıcıları bunu sadece şarjda beklediğimiz için muhabbet kuruyoruz olarak anlamayın. Yani gerek sohbet ortamları olsun, gerek kafa yapıları olsun, elektrikli araç kullanan arkadaşlar gerçekten sohbet etmeye çok açık oluyorlar. Yani ben bunu söylerken ötekileştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın, ama elektrikli araç grupları arkadaşlar gerçekten çok keyifli. Çok fazla arkadaş kazandım. Bu da genel olarak Tesla'yı ve elektrikli araçları sevmemdeki en büyük etmenlerden bir tanesi oldu sevgili dostlar. Yaklaşık, evet arkadaşlar, yaklaşık altı bin kilometrelik elektrikli araç tecrübem, özellikle Tesla'da sevdiğim ve sevmediğim noktalar bunlardı. Bunları size aktarmaya çalıştım. Tesla araç almak isteyen, aklında soru işaretleri olan arkadaşların nelerle karşılaşacağına dair ufak bir kılavuz olması anlamında bu videoyu hazırladım sevgili dostlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım aklınızdaki soru işaretlerinin bir kısmı giderilmiştir. Hala sormak istedikleriniz varsa aklınızdan geçen herhangi bir şeyi videonun hemen altına yorumlarda sorabilirsiniz sevgili dostlar. Orada sizi bekliyor olacağım. Sorularınızı cevaplıyor olacağım sevgili dostlar. Gelelim videonun sonuna. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın ve tabii ki hoşça kalın.